Lay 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 lay. Haydi bakalım go. four chan versus kaçak mülteciler.
Kaçak mültecilerle mücadele için en iyi yol nedir? Ümit Özdağ'ın dediği gibi bir mancınık kullanmak, sınırları güçlendirmek, ülke içerisinde aramalar yapıp onları sınır dışı etmek, daha iyimser bir yaklaşımla onları ülkeye adapte etmek için çalışmalar yapmak ya da kahve kullanmak. Biliyorum birbirine çok uzak iki kelime gibi geliyor kaçak göçmenler ve kahve ama bir internet sitesi var ki bir kahve firmasını kullanarak hem kaçak göçmen problemiyle savaştı hem de firmanın bir kıtada batmasına sebep oldu. Tabii ki de four chan ve Starbucks. Hadi gelin size four chan'ın Starbucks'ı kullanarak nasıl kaçak göçmenleri yakaladığını ve Starbucks'a nasıl zarar verdiğini anlatayım.
Allah Allah.
Son video atalı iki gün oldu. O videoda yirmi bin aboneye doğru gidiyoruz demiştim. Şu anda otuz bin aboneye doğru gidiyoruz. Bu büyümede verdiğim emeğin yanı sıra birkaç saniyenizi ayırıp bu videolara like atmanızın, yorum atmanızın, ayrıca abone değilseniz abone olmanızın, bir de Rraenee'nin videomu yayında izlemesinin büyük bir payı var.
Ne yapıyorsun abi? İyi, sen ne yapıyorsun?
Gerçekten birkaç ay önce gelip bana kanalın şu anki gidişatından bahsetseniz bunu hayal bile edemeyeceğimi söylerdim.
Eyvallah kardeşim.
Hayal bile edemeyeceğim bir büyümeyi sağladığınız için hepinize çok minnettarım. Kanala yakında çok büyük bir internet gizemi serisi gelecek ve bunu yakında topluluktan duyuracağım. O yüzden mutlaka kanalın bildirimlerini açın ve topluluk gönderilerine like atın.
Abi komik videolar izler miyiz? Yok, komik videolar ara verdik baba.
Bu videoya dört bin like geldiğinde yeni video gelecek.
Komik videolar ara verdik.
O yüzden birkaç saniyenizi ayırıp lütfen videoyu beğenin, abone olun ve görüşlerinizi yorumlarda belirtin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Unutmadan akşamları yedi sekiz gibi yayın var ve en az videolarım kadar keyifli tüm yayınlara davetlisiniz. Starbucks, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir genç mutlaka gerek kahvelerinden, gerek oturmak için hiçbir ücret almamalarından ve bedava Wi-Fi'den, gerekse Cool Lime'dan dolayı bu markayı mutlaka olsun bir kez duymuş ve ziyaret etmiştir. Bu yüzden
Beri biz kız.
olacak ki Avrupa'da en fazla Starbucks şubesi olan ikinci ülkeyiz. Bunda ülkemizde Türk kahvesi dışında pek bir kahve kültürü olmamasının da katkısı var. Günümüzde rastgele bir kafede yüksek paralar ödeyeceğiniz bir kahve genelde üçü bir aradan ya da yanlış demlenmiş berbat şuruplu bir kahveden ileri gidemiyor. Yine çok kültürümüz olmadığı için de lokal kahve dükkanlarımızı çok desteklemiyoruz. O yüzden Starbucks ülkemizde fazlasıyla ön plana çıkıyor ve epey de başarılı.
Hiç gitmedim amına. Ya ben de çok gitmem bu arada Starbucks'a. Ben sevmiyorum oğlum Starbucks'ı falan öyle şey olarak yani hani. Çok kalabalık oluyor. Gidip oturmayı çok sevmiyorum. Ee, eve isterim ya da uğrarken geçir içeceğimi alır devam ederim. Ama Berry Hibiscus ayrı bir şey canım.
Ülkemizdekinin aksine Starbucks Avustralya'da başarılı olamadı. Çünkü sattıkları kahveler Avustralya halkının tercih ettiğinden çok daha şekerliydi. Üstelik bu da yetmezmiş gibi Starbucks'tan daha ileri düzey gelişmiş yerel kahveciler vardı ve Starbucks'tan daha ucuza kahve satıyorlardı. İnsanlar tüm dünyada olan bir marka yerine hep gittikleri kahvecileri ve tanıdıkları güler yüzlü baristaları tercih ettiler.
Aleykümselam. Oğlum bunu görünce aklıma direkt şey geldi lan. Eskiden kuru yemişçilerin önünden geçerken, yani bizim şu anki burada yok da önceki benim mahallenin drop var. Geçti mi? Şu an var mı?
Baba hem bu çekirdek kavurup bu kokuyordu. Bu kahve çekirdekleri kokuyordu. Bir de normal ay normal çekirdek. Her zaman yediğimiz çekirdek var ya. O Etlik'te o kasaların orada. Kahveci Hacı Baba vardı bizim orada. Lan bir çekirdek kokuyordu. Ananı avradını. Her geçtiğimde canım çekerdi. O çekirdeği yemek isterdim. O çok güzel kokuyordu ya.
Güler yüzlü baristaları tercih ettiler. Starbucks bunun karşısında ne yapacağını bilmiyordu çünkü gerçekten çıkmaza girmişlerdi. Yüz milyonlarca dolar zarar ediyorlardı. Açtıkları şubelerin hepsini kapatmak zorunda kalıyorlardı. Genişleme hızı düşmeye geçmiş, artık eksiye düşmüştü ve tüm bunların yanında kahvelerini ülkeye adapte etmek için çok az efor sarf ediyorlardı. Başarısızlıklar silsilesi devam ederken tam o anda düşene bir tekme de four chan vurmaya karar verdi. Artık tanıdığınız pol üyeleri hızla şubelerini kapatan firmaya masum, komik bir şaka yapmaya karar verdiler. Bedava kahve. Ama bunu öylece yapamazlardı. Yani hadi koşun Starbucks'ta beleş kahve var demek o kadar da iyi bir fikir değildi. Çünkü buna kim niye inansın? İsterseniz bunu Twitter'da trendlere sokun. Hızlıca parlayıp sönen bir alevden farkı kalmaz. Çünkü bedava peynir fare kapanında olur. four chan'in iyi bir analiz ve hikaye yaratması gerekiyordu derken anonimler dönem şartlarını çok iyi incelediler ve bir hikaye buldular. Sınıra duvar ördürmesi gibi olaylarıyla Donald Trump'ın görev yaptığı süreçlerde tüm dünya tarafından eleştirildiği ciddi bir göçmen karşıtlığı politikası yürüttüğünü bilmeyenler yoktur. O dönem Amerika'da yaşayan kaçak göçmenlerin hepsinin ciddi bir sınır dışı edilme korkusu vardı ve bu insanları desteklemek için halkın bir kesimi düzenli olarak ayaklanmalar, protestolar yapıyordu. Örneğin bir Amerikan Futbol Ligi şampiyonasında iki göçmenin hikayesini anlatmak, mülteciler hoş geldiniz pankartları açmak gibi. Bingo! four chan turnayı on ikiden vurmuştu. Kaçak göçmenler için ucuz kahve. Hem kaçak göçmenleri yakalatacaklardı hem de Starbucks'ı zarara uğratacaklardı. Pol üyeleri bu fikirle bir taşla iki kuş vuracaktı ama farkında değillerdi.
Aleykümselam.
Planlamalar yapılmaya başlandı. Fikri bulan anonimin ifadesiyle liberal bir isim bulmaya çalışıyorlardı. Ortaya atılan ilk fikir tarihin Ağustos on bir olmasıydı. on bir yan yana gelmiş iki I harfine benziyordu ve yan yana gelen iki I illegal immigrant yani kaçak göçmeni ifade edecekti. Ardından isim olarak Dreamer Day yani hayalperestler gününü seçtiler. Tasarım olarak ise gerçekten Starbucks'ın P R ekibini kıskandıracak tasarımlar hazırladılar. Geriye sosyal medyaya bu işi düşürmek ve bir hashtag bulmak kalmıştı. Border Free Coffee
Yandaki bu arada çok gerçekçi la.
yani sınırsız kahve hashtag'i açıldı ve tamam beyler, bombardıman başlasın. Hadi şunu trend yapalım. Dedikleri gibi de oldu. four chan'in bombardımanı başarılı olmuştu. Hatta o kadar inandırıcıydı ki Starbucks bir özür metni ve bunların gerçek olmadığına dair bir yazı paylaşmak zorunda kalmıştı ama çok geç. Çünkü four chan'daki anonimler bunu trend yapar yapmaz civarlarındaki Starbucks'ları polise içinde kaçak göçmenler var diye şikayet ediyorlardı. four chan istediğini almıştı çünkü bunun gerçek olduğunu düşünen bir Afrikalı kaçak göçmen Starbucks'tan kahve alırken yakalandı.
Ohoho.
Aleykümselam.
Bir taşla iki kuş vurmuşlardı demiştim. İkinci kuş bu göçmenin yakalanma anının videoya çekilmesiydi. İlk proje belki başarılı değildi çünkü Starbucks hızla yalanlamıştı ama kaçak göçmenin tutuklanma anının internete düşüp anında viral olmasıyla yeni bir proje için four chan kolları sıvadı. Bu sefer four chan, Starbucks için yine aynı kusursuz tasarımlar, yine aynı gerçekçilikte bir özür kampanyası başlattı.
Aa!
Siyahiler için bedava kahve. Şubelerimizde yaşadığınız problemler için özür dileriz. Starbucks etnik kimliği fark etmeksizin tüm insanlara değer verir ve son olaylardan sonra artık çalışanlarımızı bu konuda daha hassas bir şekilde eğitiyoruz. Daha iyisini yapabileceğimize eminiz. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır ve biz de size bir tane ısmarlamak istiyoruz yazan bir afiş hazırladılar ve bunu hızla trende soktular. Sonra ne oldu dersiniz? Hotep Jesus adında bir adam bunu denedi ve videoya kaydetti.
We about to go inside, get my free coffee. Y'all ready? Y'all ready? Are y'all ready? How you doing? All right, I heard y'all was racist, so I came to get my um free coffee. What's your name? I appreciate you. Amanda, Amanda, you are great.
Peki sonra? four chan başarılı oldu. Şakaları başarılı oldu. Starbucks Avustralya'da yüz sekiz milyon dolar zarar etti. Ve açtıkları şubelerin üçte ikisini kapatmak zorunda kaldılar. Bu olay internet tarihine
Tam da böyle ücretsiz olmayan bir şeyi nasıl verdi ya?
silinmemek üzere yazıldı. Ve bir avuç anonim koca bir ülkeyi, bir insan topluluğunu ve bir markayı başarıyla trolledi. yüz sekiz milyon dolarda tamamen four chan'in bir payı yok ama
Ha bence de, ben de onu diyecektim yani, tamamen sadece bu kampanyayla olamaz. Zaten hani zarardadır, ucundan bir ittirmiştir bence.
yine de payı olmadığını söylemek ahmaklık olur. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ha, kırmamak için yapmıştır.
Bay bay.
Belki kendi payından vermiştir, değil mi? Aleykümselam, hoş geldiniz. Vermeseler ırkçı aynen. O muhabbet dönerdi muhtemelen. Yasemin hoş geldin.